Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayat Scorpion 2019'un devamının gelmesi istiyorsunuz. Bana ne düşer? Yapmak. Bir de yüzümü merak etmişim. Oğlum ne yapıyorum? Yüzüme makyaj mı yapıyorum? Siz niye benim yüzümü merak ediyorsunuz? Hadi arkadaşlar hemen gelin. Arkadaşlar Türkiye ile oynamamı istemişsiniz. Siz istemediniz de benim okul arkadaşlarım istedi. Dedi ki güçlü ülkelerle yenebiliyorum, her Türkiye'yle yenebiliyorum. Tamam gelin. Grubumuzda bakalım Meksika var, Sırbistan var ve İsveç var. Hadi ne yaparız? Gidiyoruz. Hadi hadi. Bu maçın arkadaşlar ben size maçın acaba şeyini mi göstersem ya? Devamını ne devamı? Lan ne yapıyorsun? Acaba maçın skorunu göstersem desem de neyse. Birinci maçı göstereceğim direkt. İkinci maçın sadece skorunu göstereceğim. Gol Hakan Çalhanoğlu. Ana oğlum zıplamıyor ki. Adam adam. Ana. Yetiş. Gol. Hakan Çalhanoğlu gol atıyor. Yine gol. Bu gerizekalı defanslar iki. Atağa çıkan zaten gol atıyor. Dedim nazar değdim. Ana. Türkiye yenmek zormuş ya. No. 3-3 3-3 3-3. Gruptan çıkabiliriz herhalde. Arkadaşlar maçın devamını göstermeyeceğim. Gol 6-4 arkadaşlar. 7-4 arkadaşlar. 8 oluyor arkadaşlar. Maç biter burada kardeş. Kamerayı kapattım, gol yapmaya başladım. 8-4 yeniyoruz İsveç'i.
Bu maçın tek tamamını göstermeyeceğim. Gruptan da böyleyiz yani. Değişen bir şey yok. Aha bak. Biz buradayız. Puanımız 8. Yani en öndeyiz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Güzel maçımız ne? Kimle? Meksika ile. Evet, yok Sırbistan'mış. Hadi arkadaşlar gol attığımda da göstereceğim yani, bir şey olmaz. Gol attık arkadaşlar. Gol! Hakan da Türk halkı diyoruz ve yeniyoruz arkadaşlar. Gol! Yine gol, yine gol, yine. Arkadaşlar maçın devamını beraber geçeceğiz. Haydi, haydi Hakan. Oho. Bunlar neye göre faul belli belli dedi. İstediği gibi faul veriyor. Lan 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 lan. Yedik tamam. Atarız biz ya Hakan'ı. Hakan'ım atamıyor. Sakın yeme. Heh. Yeniyoruz arkadaşlar. Sırbistan'ı da. Durma şöyle. Haydi biz. Kimle yapıyoruz? Evet, bu sefer de Meksika'yla. Maçın skorunu yine göstereyim. Golleri de göstereyim. Haydi. Gol arkadaşlar, free kick'ten taktım. Gol. Yine atıyoruz. Gol. Arkadaşlar atamadım. Yanlış kaçtım da neyse, devam edebiliriz belki böyle. Kupayı alsam arkadaşlar kupayı da göstereyim. Zaten oyunda bir tane kupam var. Bu bana yeter. Ama bir tanesinin bir tane daha olmasını istiyoruz. Neden olmasın ki? Diyoruz ve gol atamıyoruz. Ha, topla kalk ama yiyoruz. Toparlarımızı. Tamam arkadaşlar, öbür yeri göstermek zorunda değilim. O yüzden göstermeyeceğim. Arkadaşlar bir de yedeklerimizde kimler var diye sormuşsunuz. Kimse yok arkadaşlar. Sakatlansak ne yapacağız oğlum? <laughs> Yandık biz. Neyse arkadaşlar, tam kupayı kazandı ya da öbür maçta da göstereceğim. Arkadaşlar ben bir de bir şey fark ettim. Bekle bak bir. Şuraya bakın. Bak bu da atak, defans, koş, hız, zıplama falan filan bir sürü şey var. Bunu ya yeni fark ediyorum. Neyse tamam. Gol arkadaşlar, gol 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 gol. Gol ama yeniliyoruz arkadaşlar. Yeniliyoruz. 5-7 yenildik.
Kötü. Ama gruptan çıkmayı başarıyoruz. Maçımız Fransa'yla. Hayır. Fransa'yla yenebiliriz. Çok kritik bir maç. Güçlü bir Fransa. Neyse biz Türkiye. Gol attığımda belki göstermem. Neyse. Gol arkadaşlar, kafa attım. Gol, yine kafa, yine kafa, yine gol. Şaka gibi yeniliyoruz arkadaşlar. Gol arkadaşlar, gol üst attım. Gol 6-4. Gol. Gol kafa attım. Yeniyoruz arkadaşlar. Yeniyoruz Fransa'yı da. Eliyoruz. Kupayı kazanabiliriz. Japonya var. Japonya ne? Japonya'ya yeniriz arkadaşlar. Kolay. Arkadaşlar bu sefer golleri de dönmeyeceğim zaten. Yani Japonya'yı yeneriz. Kupayı alırken göstereceğim. Ya sadece kupayı aldığımda göstereceğim. Ya yenildiğimde de göstereceğim. Bir de yenildiğimde de göstereceğim. Öbür türlü göstermeyeceğim. Gol arkadaşlar, şu an yeniliyor. Arkadaşlar free kick, gol atabileceğiz. Lan açık kalmış kanka. Neyse. Bekle arkadaşlar, gol atacağım. Onu göstereceğim size. Aman gol atamadık. Atamayacağız diye de bir şey yok yani. Yiyeceğiz diye de bir şey yok. Ama arkadaşlar şu an yeniyoruz. Atmamız lazım ve atamıyoruz. Tamam, kamera açık kaldı. Neyse. Gol mü? Gol. Gol. Tamam sonunda. Gol arkadaşlar, uzatmalarda atıyoruz. Arkadaşlar rakibimiz Brezilya. Hadi arkadaşlar, kupayı kazanmamız az kaldı. Arkadaşlar 2-0 yeniyoruz Brezilya'yı. 3'ü de atıyoruz. Arkadaşlar yani biz bu maçı yendik evet. Arkadaşlar tek yendik yani 5-0 yaptık Brezilya. Gol 6-1. Arkadaşlar tek yani biz bu maçı yendik diyebiliriz. Arkadaşlar devamlı size devam edeceğim ve yani atacağız. Attık. Atamadık. Röveşata! Röveşata! Hakan Çalhanoğlu'ndan mükemmel röveşata. Oğlum ben niye futbol oyununda röveşata atıyorum birader? Messi Ronaldo karşı bir şeyim derken 9. gol de geliyor. Ve 90. dakikada Brezilya 9-3 mağlup edip evine gönderiyoruz. <gasps> Hadi. Yapabiliriz. Ilgay Türkiye. Ama Suarez varsa bizim de arkamızda. Bismillah. Arkadaşlar buna golleri göstermeyeceğim mecbur.
Arkadaşlar, haydi yenebiliriz Uruguay'ı. Ondan sonrası varsa bizim de Hakan'ımız var. Gol! 4-0. 4-0. 4-0. Kupanın galibi geldi. Türkiye kupasını alıyor diyecektim. Nazar değmesin. Peki arkadaşlar, tam böyle dedim, 9-0 yeniyordum adama. Ulan bir baktım 10-0 yenildim. 10'a 9 yenildim. Konnichiwa. Ana. Yapma. Cavani var. Cavani. Açma. Cavani, biz sen ne yaptık oğlum? Cavani bak dur. Amına. Tamam. Kupanın galibi geldi. Röveşata! Yine röveşata. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hakan röveşatalı dolu bir adam. Arkadaşlar, bunlara röveşata atmak yani böyle kolay bir şey değil. Sen demişim ki sadece golleri falan kupayı aldığında göstereceğim. Bir sıkıntı oldu, ondan bütün maçı <laughs> göstereyim size. Ya ne yapıyorsun ya? Kupanın galibi geldi diyebiliriz. Evet deriz. Yani artık yendik. Türkiye kupayı alıyor Uruguay'dan. Uruguay ağlıyor. Ama istediğiniz kadar atın yani. İster Ronaldo olun, ister Messi olun. Ananın. Tamam, yendik. Ve son kapanış golünü de atamıyoruz ama yeniyoruz Uruguay'ı. Kupa bizim. Kupa Türkiye'nin diyoruz. Arkadaşlar, kutlama olacak, onu göstereceğim. Heh. Bakın. İki kişiyiz. Kupamızı getirin bizim. Arkada tribünler fotoğraflarını çekiyor. Hadi kupamızı verin oğlum bizim.